Şu anda Avrupa'da idam kalktı. Ama Amerika'da kalktı mı? Japonya'da kalktı mı? Çin'de kalktı mı? Demek ki yeri geldiği zaman idamın bir haklılık sebebi de var.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Endonezya'daki temasları sırasında idam cezalarıyla ilgili olarak konuşmuş ve ölümler ve öldürülmeler karşısında idam cezasının tekrar masaya getirilmelidir demişti. Buna gerekçe olarak da devletin öldüreni affetme yetkisini kendinde görmediğini, bu yetkinin öldürülenin ailesine ait olduğunu belirtmişti. Başbakan Erdoğan'ın bu açıklamalarının ardından idam cezası Türkiye'de tartışılmaya başlandı. Bu tartışmalar ışığında Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Adalet Bakanlığı'nda idam cezasının getirilmesine dönük bir çalışma yapılıp yapılmadığı yönünde sorular sorulduğunu hatırlatarak, şu anda bizim bakanlığımızda bu yönde yapılan bir çalışma yoktur. Evet, kamuoyunda tartışılıyor. Sayın Başbakanımız ifade etti. Ama şu anda bakanlığımızda yapılan böyle bir çalışma söz konusu değildir diye konuştu. Öte yandan idam cezası söylemlerinin B D P'li siyasiler ve bazı tutuklular tarafından yapılan açlık grevine denk gelmesi, bazı kesimler tarafından İmralı'da tutuklu bulunan Abdullah Öcalan'a karşı gözdağı olarak değerlendirilirken, kimi kesimler tarafındansa son birkaç yıldır yavaş ilerleyen Avrupa Birliği sürecini hızlandırmaya yönelik atılan adım olarak değerlendiriliyor. Diğer yandan iktidar partisinin her ay düzenli olarak yaptırdığı halk anketlerine idam cezası sorusu da eklendi. Bu anketlerden çıkan tablodaysa Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği terör suçluları ve çocuk tacizcilerine idam cezası halk tarafından yüzde yetmiş oranında kabul ediliyor. Peki Marmaris yaşayanı idam cezasının uygulanıp uygulanmaması konusunda ne düşünüyor?
Ama siyasi siyasiler için değil de böyle ırz düşmanları için, çocuk tecavüzcüleri için gelsin, evet.
İdam cezası çocuk tacizlerine, ondan sonra bu şekilde ağır suçlamalara gelsin. Özellikle tecavüzlere, kadınlara olan tecavüzlere.
Bence bence gelmesin daha iyi.
Terörle mücadele için gerekli bence.
Gelmesin.
Gelmesin mi?
Gelmesin.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim, yerine göre gelsin. Ama ölçüsüne hani akla kara karışmayacak. Hani yaşın yanında kuru yanmak gibi bir şey bu. Ama karışmayacak. Karıştığı zaman berbat. Öteki türlü gelsin. Çok idamlık insan var.
De gelmesin tabii ki yani.
Gelmesin?
E gelmesin. Ne, ne gereği var ki o öldürdükleri zaman astılar genç çocukları.
Bence tabii idam cezasının e, gelmesinde şöyle fayda var. En azından hani e, insanlarda biraz caydırıcılık olur.
E, biraz daha terör olaylarından, terör suçlarından azılı katiller var bunların işlerinde. Onlara mesela idam cezası gelmesi ben taraftarım yani.
Yani ben şu anda şöyle söyleyeyim fikrimi. İdam cezasının demokrasimiz açısından ne kadar etkili olabilir onu tabii düşünemezsiniz. Ülkemiz açısından nasıl bir geriye gideriz onu da düşünemeyiz. Bugün e, Sayın Başbakan bu tür sözleri <clears throat> telaffuz ediyor ama yüzde sekseni bence benim düşüncem gündemi değiştirmek amacıyla ülkemizde yapılan şeylerdir. İdam gelsin de idam ne için gelsin? Tek kişi için gelecekse bence gelsin. Kim için gelsin? Bugün İmralı'da yatan cani için gelecekse bence gelsin. Ama demokrasi